Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma bize gerekli olan malzemeleri vererek başlamak istiyorum. Öncelikle süslemek için bize bir tişört ya da bluz lazım. Şöyle çizmiş olduğum bir motif. Karbon kağıdı. Üzerinde yaprak desenleri olan bir kumaş. Tülbentlerde daha çok bu tür desenler oluyor. Kullanabilirsiniz. Ve bu kumaştan kesmiş olduğum yapraklar. Bunları monte edeceğiz. Şöyle bir sürü, zaten sayısına göre şablonlarla kesiyoruz. Onları göstereceğim size. Nakış ipliklerimiz, muline ya da domina, dikiş iğnemiz, makaslarımız, kalemimiz ve toplu iğnelerimiz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi evet, malzemelerimizi saydıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Motifimizi tişörtümüzün üzerine yerleştiriyoruz. Karbon kağıdıyla çiziyoruz. Çizdikten sonra bu motifin üzerine rakamlar koyuyoruz. Şablon olarak kullanacağımız için. Kopya kağıdı pek renk vermediğinden dolayı ben kurşun kalemle de üzerinden geçtim. Şöyle bir kumaş var elimde. Bu kumaşın yeşil yapraklarından, böyle yaprak kısımlarından şöyle yapraklar kestim. Bunları üzerlerine rakamlar koydum. Şablonda da aynı rakamlarımız var. Şaşırmayalım diye. Buna göre buraya yerleştiriyorum. Mesela bu kaç numaraymış? 4 numaraymış. Bizim 4 numaramız nerede? Şuralarda olması lazım. Evet, şöyle. Bu şekilde rakamlara göre biz bunları yerleştireceğiz. Şimdi ben şöyle gelişi güzel gösteriyorum.
Bu da bize kolaylık olacak. Bunları numaralandırmamız. Şöyle bunları yerlerine yerleştirdik. Ben şu an rakamlara bakmadan yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Evet. İlk aşamamız bunlar. İkinci aşamaya gelince buralardan şimdi yaprakların etrafından kumaşa dikiş dikiyoruz. Kullandığımız ipler muline veya domino nakış ipliği. Her ikisi de olabilir. Muline'nin ben tek katını ayırdım. Tek kattan kumaşım ince olduğu için diğer ipler biraz kalın geldi. İstediğim şeye ulaşamadım. Hoşuma gitmedi. Makine dikişi dediğimiz dikişle yaprağın çizdiğimizin üzerinden gidiyoruz. İpimizi fazla kasmıyoruz ki alttaki kumaş buruşukluk yapmasın. Normal bırakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Aslında buradaki amacımız çizgileri belirlemek.
Bir de iplerimiz düğüm olmasa ne kadar iyi olacak. Hiç zorluğu yok. Gayet basit işler ama zevkli işler. Böylece giymediğimiz bluzlarımızı, tişörtlerimizi değerlendirmiş oluyoruz. Yeni yeni giysiler elde etmiş olacağız. Bu şekilde yazın keyifle giyeceğiz. Genelde ben yazlık tişörtleri süslüyorum. Kışın kazaklara ayrı işler yapacağım. Onları da sizlerle yine paylaşırım. Bu pandemi döneminde uzun süre evde kaldığımız için mutlaka kendimize oyalanacak işler bulmamız lazım ki vakit kolay geçsin. Ve dikmeye devam ediyorum. Şunları toplayayım elimin altından.
Evet, şimdi şablonuma bakıyorum. Kaç numara yaprağım benim? Ona göre üzerine yaprağı monte edeceğim. 10 numaralı yaprağımış. 10 numaralı yaprağımı buluyorum. Şöyle şuradan bakayım. Evet. Buranın yaprağı buymuş. Şu üzerine koyuyorum. Şuradan şöyle batarak tam bu yaprağın ortasından yukarıya kadar yine aynı makine dikişiyle devam ediyorum. Olay bu. Sentetik kumaş kullanacaksanız kenarlardan atma yapıyor. Çakmakla uzaktan onları yakarak onu da önleyebilirsiniz atmaları. Ama genelde bu tür desenler yemenilerde daha çok oluyor. Yemeni kullanmanızı tercih ederim. Onlar desen daha çok, istediğiniz farklı desenler çizerek yapabilirsiniz. Şurada ben aslında bluzun yarısını yaptım. Yani işimiz kolaylaşsın diye. Şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Bilmiyorum ne diyeceksiniz. Şöyle. Deseni burada bu şekil kullandım. Omuzdan aşağı, yakadan aşağı diyelim. Diğer tarafta tam tersini. Şöyle etek ucundan yukarıya doğru çıktım. Onu da o şekilde çizdim. Yapacağımız iş bu. Tekrar devam edeceğim ben kaldığım yerden. Bittiği zaman da sizlere göstereceğim. Hoşça kalın.